Hayır hayır.
Hmm.
Sırayla açıyorsun. Mesela bu kaç? 18. Bir tane daha
Ya bitiyorum dediğimde bir şey mi oluyor? Dur dediğimde dur.
bitiyor dediğinde karşı
Yemek yiyoruz. Bak oku.
diskont.
Hayır abi diskont diyeceksin. Heh, şunu oku şunu.
Tay masaj.
<laughs>
Ne olabilir ki en kötü?
Evet. Deport alırsak. Gizemli kiliseye geldik. Burada zamanında Hazreti İsa çarmıha gerilmiş. <laughs> Her şey yalan. <laughs> Arkadaşlar şuraya yeni alçı dökmüşler.
Abi kanka.
Bunlardan biraz fışkırdı yani.
Benim gri ya.
Benim yanlardan biraz fışkırdı. Evet. Diğer arkadaşlarımızı sattık. Gezmeye başladık. Sigara mı içiyorsunuz? Bu koku ne? Tamam mesela.
Konser, konser, opera.
Bak pazartesi değil mi? Pazartesi olur. Pazartesi, salı, çarşamba kapıyı açtılar. Sağ olun. Nerede kamera? Gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da Tower içtiğinde.
10 numara tadı var.
Adı ne? Adı ne?
Beni de böyle çeker misin?
Ben çekemem ki. Oğlum ne oldu? Ben de çekinmek istiyorum ya.
İyi mi peki? Tabii ki buraya dönmeyeceğiz geri. <laughs>
Biz buraya bir daha uğramayız bey amca.
Lafı muf istersen burada. Çünkü bana şey kolaymış gibi gelmiyor. Veya okul ve üniversite gibi şeyler olmadan ve insanları zorla bir yere tıkmadan insanların sosyalleşmesi ve arkadaşlık. Yani onlar zaman alır bence.
Hı? Bence de zaman alır da yine de korkunç. O sadece zaten kolaylaştırıyor yani. Mecburen oradasın, mecburen bir şey yapıyorsun. Ama olmaması durumunda mevzunun uzaması beni korkutur ya.
Mezunluk mu?
Mevzunun uzaması. Ya bir de ben şeyi gerçekten
Ben yalnızlıktan o kadar korkmuyorum ya. Bence güzel bir şey. Belli bir süre yalnız. Yani buraya geldiğinde atıyorum 3 ay arkadaş yapamaman bence o kadar da kötü bir şey değil ya. Ne olacak ki? 3 ay arkadaşın olmasa. İnsan kendi kendine... Ya bir de burada şey avantajı var abi. İnsanlar yani Türkiye'de de öyle bence de. İnsanlar daha şey ya, konuşabiliyorsun ya.
Güler yüzlü ya insan. Zaten bu kadar yeter yani. İşindeki insanlarla mutlu bir şekilde güler yüzlü konuşup. Hani arkadaş ortamını sonra yaparsın. Hani şey olmasa bak 3 ay boyunca hiç bir flörtün, bir sevgilin, bir şeyin de olmasa o sıfır sosyallik biraz bozar. Kafayı bozar sıfır sosyallik. Ama o tarz şeyler hafif hafif varsa ve insanlarla da minimum düzeyde konuşabiliyorsan okeydir ya. Onu bayağı götürürüm ben mesela. <laughs> Ya 3 ay falan değil, böyle bayağı uzun süre gider benim böyle. Bozmaz yani.
Beni bozar ya. Yani 3 ay ben süre vermedim de
Tabii küçük olur. <laughs>
hayır yani. Ben o süre ne kadar uzarsa uzasın ondan tedirgin olurum yani. Şey olmaz değil. Ben de üstesinden gelirim ama keyfim kadar yalnız kalmak bana daha hoş geliyor. Keşke böyle bir şey mümkün olsa da.
Yani bilmiyorum ama bana yalnız kalmak güzel bir şey gibi geliyor. En azından böyle yerlerde mesela çok arkadaşlarla yapılacak bir şey varmış gibi gelmiyor. Böyle yerde gelip burada denizi nehri izlersin. Park, güzel parklar var. Parkta oturup bir şeyler okursun gibi geliyor bana yani. Burası böyle zaten. Böyle bir yer gibi geliyor. Ne yapacaksan gelip şurada bir muhabbet yapabilirsin işte. Onları da bir süre sonra yaparsın zaten. İnsanın önce kendi kendine mutlu olabilmesi lazım. Sonra başkalarıyla mutlu olabilmesi lazım.
Bence insan buna çok kafayı takarsa kimseyle mutlu olamaz. Kendiyle de mutlu olamaz gibi geliyor bana.
Yalnızlığım.
Hayır yani o kadar anlam aramanın mesela mutlu olmanın formülünü falan aramanın bir çare getireceğini düşünmüyorum ben. Biraz spontane olur böyle şeyler gibi geliyor bana.
İşte arkadaş aramak böyle bir şey değil mi ya?
İşte arkadaş çok aranacak bir şey gibi değil yani.
Yani o ortamı kurmaktan bahsediyorum. Yani böyle bir beklentin var sonuçta.
Evet, farklı ortamlara girmek bizim elimizde. Bunu yapmasak olacak zor iş yani. Zor olacak bir iş. Farklı ortamlara girmek bizim elimizde ama yine de bu arkadaş edinmeye çalışmak değil aslında.
Biraz üşümedik mi ya?
Biraz üşüdük.
Yürüyelim bence.
Bu direkt olarak arkadaş edinmeye çalışmak değil. İşte o dediğin küçük etkileşimleri bile yapsan yetiyor o anda ya. Bir arkadaş edinmeye çalışmak değil aslında bu yani.
İşte yeter ya. Yeter işte ondan ben de onu diyorum.
Bence o bana biraz şey geliyor. Hayatımı böyle idare ederim evet. Ama güzel olur mu?
Olur, niye olmasın?
Şey gibi yani. Günü geçiştiririm. Bir şekilde hayatta kalırım. Ama bir şekilde günü geçer. Hayat devam eder. Ama geriye bakınca bir şey ya da geriye bakmana gerek yok. Akşam eve geldiğinde mutlu olur musun?
Olursun.
Bana biraz içi boş gibi geliyor. Yani kendinle çok şey olman lazım. Ben öyle bir seviyeye henüz gelmedim. Ne zaman gelirim onu da bilmiyorum. Kendimle sonsuz vakit geçiremem ben. Kendime çoğu zaman katlanamıyorum ben.
Ben şeyi doğru bulmuyorum ama. Abi her şey güzel olduğunda mutlu olma işi. Her şey güzel olduğunda zaten mutlu olursun ama o bir meziyet değil ki. Önemli olan her şey iyi olmalı. Yani idealin olmadığında mutlu olabilmek. Yani neydir idealin? İyi arkadaşlıklarının olması, iyi sevgilinin olması, bilgisayarın olması falan filan yani. Ya bunlar olunca herkes mutlu oluyor zaten.
Evet, zaten öyle.
Önemli olan bunlar olmadığında da mutlu. Yani en kötü halinde bile mutlu olabilmek olabiliyorsa. Ya da mutlu olmamak yani. Mutlu olmamak da kötü değil ki. Mutlu olmayabilirsin. Yalnızken mutlu olacaksın diye de bir şey yok. Belki mutsuzluğu yaşayacaksın o zaman. Mutsuzluğu kabul işte.
Ben şeye katılıyorum ya.
Ya her şey var abi hayatın içinde.
Ben şeye katılıyorum yani. Bence o da meziyet ama ben meziyet değil diye demiyorum ama
Tamam, kamera var diye bu kadar kasmanın.
iyi şeyler olmadan da mutlu olabilmek bence de daha büyük meziyet. Ama diğeri meziyet değil demiyorum. Çünkü her şeyin iyi olsa da meziyet gerçekleşmeyebiliyor. Bazen mutlu olmayabilirsin.
Tabii ki.
Ama işte şey değil bence. Bu benim dediğim şeyle örtüşüyor bence.
Ama biraz her şey iyi olduğunda mutlu olmak biraz şey gibi abi. Babamın 1 milyar doları vardı, ben 10 milyar dolar yaptım. Evet, tebrik ederim ama babamın 1 milyar doları olduğu için sen 10 milyar dolar yaptın yani. Gibi bir şey oluyor bence. Ya tabii ki büyük başarı ama şeye katmadan buna büyük başarı demek biraz şey geliyor yani.
Bu, ama sen şimdi spesifik bir örnek verdin de onu öyle mi düşünüyorsun onu anlamadım.
Saçma geliyor. Babamın 1 milyar doları var.
Başarı mı mutlu eder?
Yo, o anlamda demedim ya.
Ha, değil mi? O
Şeyden bahsediyorum. Minimum hani sana bir şeyler verilmiş, bunların üzerine bir şey inşa ederek bir şey kazanıyorsun. Yani sana o şeyler verilmeden de bir şeyler kazanabilmek daha büyük başarıdır. Tabii ki onun yaptığı da büyük başarıdır. Ama yani o da şey yani tebrik ederim ama 1 milyar doların vardı zaten yani. <laughs> O 10 oldu, evet, 10 katı oldu yani.
evet.
Çok büyük para oldu. Ama 1 milyar vardı zaten gibi bir şey.
Anladım.
Ya o yüzden insan kendi kendine bence bu çok kritik bir şey. Çünkü her zaman böyle Bu inanılmaz aktif sosyal hayatın işte istediğin gibi arkadaşlıklar. Ya özellikle şey bir insansın. Ben biraz daha o kafa yapısını daha çok benimsiyorum. Yani bir anda dediğim gibi yani bir hafta burada kalsam burada hayatıma devam edebilecek bir insan olmak istiyorum hem de. Hem de olduğumu da düşünüyorum. Yani şey yapman gerekiyor. Kendini o kadar benimsemen ve tanıman gerekiyor ki bir yerden sonra. Kaçış noktaların olması lazım yani. Her şeyden kaçış noktaların olması lazım. Bu senin için bir hobi olabilir, başkası için bir insan olabilir. Başkası için işte denizi görmek olabilir. Olabilir böyle şeyler. Her insanın kendi kaçış noktaları var. O kaçış noktalarına gittiğinde hayatın sıfırlanabiliyorsan çok büyük şeylere sahipsin yani. O yüzden o sıfırlama noktalarının çoğunu keşfettiğinde
Kamyonun bir yaşında ilerisinden baş kaldırdı.
zamandan, kişilerden ve yerden bağımsız başka bir şey elde ediyorsun. Yani inanılmaz bir derdin olduğunda da, inanılmaz seni mutsuz eden bir şey olduğunda da gidebileceğim neresi olduğunu biliyorsan eskort da olabilir. Orada işte anlarsın abi bazı şeyleri.
<laughs> Oradan anlıyorsun bazı şeyleri.
Orada anlıyorsun bazı şeyleri.
Evet. Viyana'ya gidiyoruz.
Yes. Çaprazlı.
Rastgele yerlerde oturuyorlardı. Sonra kadın oraya gidiyordu.
<laughs> Böyle sesler çıkaracak mı?
Çağan artık yapma ya. Dur abi daha bir saniye oldu. Abi daha şimdi ısırdı. <laughs>
Evet.
Evet.
Sıkıldım kanka bu.
<laughs> Bindik. Ne düşünüyorsunuz?
Benim şarjım bitiyor ya.
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Yani şimdi neredeyiz?
Kulaklığımı falan alayım.
Gidiyoruz.
Viyana'ya doğru
Koyayım.
gidiyoruz. Viyana'ya doğru. Aa, ne güzel benim.
Aa bak. Şey gibi şunları göz düşün. Şu daha az. Şimdi mi?
Düşünemedim ben.
Uzanıyorum şu an. Bu mu?
Bence o kartı çıkar.
Olabilir evet.
Neyse.
Ya da yapacak bir şey yok. Yer yani. Çekersen sana o gelmiş olur.
Çekmem o zaman. <laughs>
Doğru, o zaman çıkar.
Neyse o da öyle bir şey olsun. Komiklik olsun.
Aa, şunu
O